Mikro yeterlilik kavramını hiç duydunuz mu?
Evet, biraz duydum. Yok, duymadım.
Bize katkısı olabilecek, ileride önümüzde açabilecek bir kavram gibi anladım.
Mikro yeterlilikler konusu yüksek öğretim sistemimize entegre etmeye çalıştığımız son zamanlardaki en önemli projelerimizden bir tanesi.
Mikro yeterliliğin de sertifikalaşmaya yönelik bir eğitim programı olduğunu biliyorum. Ama çok detay bilmiyorum açıkçası.
Mikro yeterlilik kavramını ya birazcık denk geldim.
Belli başlı öğretileri, temel yetkinlikleri kazanmak maksadıyla önceden kendi kredilerimizi AKTS'de seçmek vesilesiyle bir sertifika programı olduğunu duydum.
Mikro yeterlilik şu demek, yaşam boyu öğrenim biliyorsunuz. Bu yaşam boyu öğrenimin bir parçası da öğrencilerimizin üniversite dışında elde ettiği kazanımların derecelendirilmesi, sayılması, bir değerlendirmeye tabi tutularak bunun belgelendirilmesi konusu.
İşverenlerin veya mesela yüksek lisanslı değerlendirenlerin gözünde değerli olur mu acaba? Aynı zamanda bir pozitif etki de yaratacaksa bence çok önemli bir şey yani.
Öğrencilerin tecrübe edinmesini sağlayan önemli bir sistem.
Yeterli kurumlar tarafından veriliyorsa gayet güzel.
Biz Yükseköğretim Kurulu olarak öğrenci arkadaşlarımızın üniversite dışında da kazanımlarının bir şekilde diplomalarına yahut transkriptlerine eklenebileceğini düşünüyoruz. Öğrenci arkadaşlarımızın kendi bölümlerinin, kendi fakültelerinin dışına çıkarak kendi programlarıyla yahut meslekleriyle alakalı bilgileri, tecrübeleri elde etmeye çalışması gerekiyor.
Benim uluslararası ilişkilere ilgim çok mesela. Aynı zamanda hatta öyle uygulamalar var sertifika şeklinde. Bence mantıklı buluyorum. Dışarıdan takviye almak tecrübe açısından da güzel olabilir.
Film ve multimedya çalışmaları öğrencisiyim. O alanlarda kendimi daha çok geliştirip daha pratiğe koyabilmek isterim.
Hem kendi alanımla alakalı bu programdan istifade etmek isterdim. Hem de eğer imkanım olursa diğer bölümlerden de yararlanmak isterim tabii.
Kendi hobilerimiz ve yönelimlerimiz neticesinde bence bu program çok destekleyici ve güzel olur diye düşünüyorum.